Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte ikrarlarından indir onu göstereceğim. Şu Google'e girin.
Zehra, bax, onun adı girsən hardan girdi? Zehra, Hardan girdi?
Şöyle. Buraya yazacak. Neydi onun adı? Burada olacak. Şu arkadaşlar.
İndi mənim dediyimə gir.
Yazıyorsunuz şunu. Bekliyorum.
Oyuna girəcəm.
Yazdınız mı arkadaşlar? Şimdi şuna tıklayalım birinci yere. Bekleyelim.
Mən girəymi?
GTA 5 var. Minecraft var. Ne istiyorsanız indirebilirsiniz arkadaşlar.
Anahtara girəcəm.
Şöyle göstereyim.
Ozan mı bir şey yap? Yox, Başqa şey.
Bekleyin.
Hara girsən?
Arkadaşlar.
Mən səni
Squid Game var.
Mən
Aha, araba.
Mən ora girdim.
Ben indirmişim arkadaşlar. Şunu indirmişim.
Hadi oradan.
Şunu indirmişim ben.
Oraya gir.
Bay bay arkadaşlar.